O da sesini sen canalar değilsin. Adamı susam. Kayalıyım bak.
Ömer yapma bebeğim. Babaannene yazık ya anneciğim ha.
Sus!
Ömer lütfen ama.
Sus!
Ömer.
Sus!
Çok ayıp yapıyorsun.
Sus.
Susmalı canım sen de. Rezil ediyorsun insanı ya. Ömerciğim yapma bebeğim.
Sus. Sus, benim canımı sıkma artık.
Yapma, yazık ya babaannene.
Vallahi benim canımı sıkma.
He? Yazık ya, olmaz ya, ayıp ya, çok ayıp. Yok anneciğim. Tamam, çekil çekil şuradan bir dakika, bir dur.
Şimdi kıpırma şimdi öyle.
Beni mi çekiyor?
Alacağım o da.
Yapma, yazık.
Allah o da benim canımı sıkma. Allah o da. Allah. Ay Allah. Ay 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 ay.
Gel buraya.
Ay ay ay.